Selamünaleyküm arkadaşlar. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. İlk defa POV çekim yapacağım sizinle birlikte. Kafa kaskı aldım. Şimdi bu makinede neler yapacağım? Bu makineden bahsedeyim. Ford Custom 2014 yanlış hatırlamıyorsam. 210 binde zincirini değiştireceğiz arkadaşlar. Şu kısımda bir zinciri var. Farı söktüm sizden önce. Yani buralara girişmeden önce. Farını şöyle göstereyim. Şurada şöyle bir şey. Şöyle duruyor. İki tane 30 torçluğu var. Kolayca bunu buradan alıyorsunuz. Bir tane de soketi var. Kırmadan çıkartırsanız sevinirim. Sizler de sevinirsiniz. Ben şöyle göstereyim. Soketini de. Bunu buradan çıkartıyorsunuz. Oluyor, bitiyor. Buralar açılıyor. Hop. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu motor hangi araçlarda var onlardan bahsedeyim. Transit'te çıkıyor. Custom'da çıkıyor. Ondan sonra bir benzeri aynı bu tipte Ford Mondeo'da çıkıyor 2.2. Başka Ranger'da aynı makineyi görebilirsiniz. Birçok Ford ticari veya alt kısımlarda, yani 2.0, 2.2 aynı düzende motoru görebilirsiniz. Aynı zinciri arkadaşlar kullanıyorlar. 2.4'te de yanlış hatırlamıyorsam bu zincir sistemini kullanıyorlar. Yani 2.0'dan 2.4'e kadar bu tür buna benzer zincir sistemini kullanıyorlar arkadaşlar. Bunlardan bahsedeyim sizlere. Şimdi bu araçtan da biraz bahsedeyim. Araç otomobil ruhsatlı. Biliyorsunuz bunların şu anda otomobil ruhsatları pek serviste sıfır çıkışları yok. Belli numunedir bunlar. 2014, 2015 kasaları, 2016 kasalarında. Arkadaşlar otomobil ruhsatlıdır. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Full koltuklu, çift sürgülüdür. Belki piyasada fiyatları biraz arttı. Sıfırları daha önce bunlar çıktığında arkadaşlar 100 bin liraya alabiliyordunuz. Şu anda alamıyorsunuz. O ayrı mevzu. Ama eğer uzun yola gidecek ve fıstık gibi böyle bir hani 8-9 kişilik bir aileyseniz, böyle güzel bir aileyseniz bununla gidebilirsiniz istediğiniz yere. Şimdi arabayı da Ford'dan daha iyi övdüğümüze göre geçelim zincir kısmına. Bunun zinciri değişecek arkadaşlar. 210 bindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle sizinle birlikte olmadı bir de bakalım ya. Yanlış bilgi vermeyeyim. Aç kapı yapıyoruz. 220'ymiş. 10.000 eksik söylemişim. Her neyse, siz beni 10.000'den affedersiniz. O kadar önemli değil. Şimdi ben bunu sökeyim arkadaşlar. Bakalım zincir sistemi nasılmış? Sökülebiliyor mu? Bunu motor indirip de yapanlar var. Ben motor indirmeden bunu deneyeceğim. Daha öncesinde Ranger'da vesaire Transit'te bunu değişirken arkadaşlar ön paneli çıkartıyorduk, kolayca değişiyordu ama bunu da buraya koymuşlar. Yapacak bir şey yok. Biz bu kısmı da arkadaşlar parçalayacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Kitleme aparatları vesairesini eğer unutacağım olursa da, çekmeyi unuttuğum olursa da yapacak bir şey yok ama elimden geldiği kadar bunu da size göstermeye çalışacağım. Hadi ben işe koyulayım arkadaşlar. Bakalım neler olacak, neler gelecek başımıza. Hadi hayırlısı.
Arkadaşlar merak ediyorsunuzdur neler yaptığımla alakalı. Gördüğünüz üzere burada işte aşağıda direksiyon pompasının kasnağını aldım. Burada kayış vardı. Şu gergi, bu gergi arka taraftan iki tane onlukla sökülüyor arkadaşlar. Hani olur da bir gün birinizin başına falan gelirse, bu şarj kayışı falan atarsa nereden sökeceğim diye tırsmayın. Kolay. Altaya atın. İki tane onluğu söktünüz mü gergi çıkıyor. Çünkü bunun şarj kayışı gergin araya giriyor. Yani gerginin onluklarını sökmeden bu şarj kayışını buradan çıkartıp takmak insana zulüm. Ya takarsınız da taktığınız yeni kayışa da zarar verirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden bunu söküp takmanız daha mantıklı. Arkadan iki tane onluk tutuyor sadece. Buradaki gergi ters gergidir zaten. Görünce anlayacaksınız. Şimdi kasnağı masnağı aldım. Ben bu aracı sentede diye şu an düşünüyorum. Çünkü arkadan krank kitlemesini, volant sensörünü söktüm. Krank kitlemesini de işarette taktığımı düşünüyorum. Yani işarete getirdiğimi düşünüyorum. Henüz takmadım. Abdullah Usta videoyu sabote ediyor. Of, of. Mevzu bu. Şimdi şu kapağı açacağız. Aslan parçası. Sekizlikleri sökeceğiz. Bu kapağı yerinden alacağız. Buraya silikonla tutturulmuş. Vidalar şöyle. Bunun eğer orijinalini takmazsanız başınıza neler gelir ondan bahsedeyim mi arkadaşlar? Eğer Ford Motor Company takmazsanız, orijinal takmazsanız, yalıtımı yan sanayilerde berbat olduğu için başlayacaksınız zincir sesini duymaya. Bu denenmiş bir şey, haberiniz olsun arkadaşlar. Bu yüzden bunun orijinalini takın mümkünse. Yani bu şimdi bunu sökerken silikonlandığı için, vidaları söktükten sonra silikonlandığı için çıkartırken yamulacak. Tekrar aynı kapağı yerine kullanırsınız ama yağ kaçırma ihtimali var, söyleyeyim. Yani bu kadar işlemi bir daha yapma şansınız var arkadaşlar. Ha gerçi ne olur? Bu şekilde takarsınız yerine marşa basarsınız. Çalıştırıp kontrol edebilir misiniz? Evet, edebilirsiniz. Ama eğer yağ kaçırırsa bir daha bütün cıvatalarını söküp tekrar almanız gerekiyor. Sente almak gerekir mi onun için? Gerek yok kapağı çıkartmak için ama ikinci bir işçi oluyor. Ha, bu arabada basit. Bana basit geldi biraz sökmesi işin aslı ama tutup da bunu bir transit böyle önünü önünü dağıttınız ya da bir Mondeo vesaire 2.0 da vesaire bunu sökersiniz arkadaşlar. Vallahi başınız ağrır söyleyeyim. Bu yüzden bunu değiştirin. Yani zincir değişirken mutlaka kapağı da değiştirin. Kapağı ve alt keçeyi. Altın keçesi de önemli. Ben bu alt keçeyi 3 kere çakmıştım bir arabada. Çok iyi hatırlıyorum. Sırf şu kapak yamuk takılmıştı diye o keçeyi 3 kere değiştirdim arkadaşlar. Tutmadı, sonra kapakla komple kapağı değiştirip sonra bir daha keçeyi değiştirdim. Yani buraları söktüm. O yüzden kapağı da mutlaka yerine oturtururken dikkat edin arkadaşlar. Keçenize meçenize dikkat edin. Yamuk kasıntılı takmayın. Lan ne kadar çok konuştum. Hadi sökelim arkadaşlar. Bakalım neler oluyor.
Arkadaşlar aracı senteye aldık. Bu kapağı söktük. Dedik ki burada silikonlar var. Bu kapağı değiştiririz. Daha öncesinde de ben videonun başlarında söylediğim gibi işte 2.0 Mondeo'dan bahsettim mesela. 2.4'ten bahsettim. Transit. Bunların zincirleri ayrı ama sistem aynı arkadaşlar. Bakın karıştırmayın, sonra bana demeyin ki yok işte bunları hep aynı parçaları kullanıyor vesaire. Sistem aynı. Yani kimisinde çift var, kimisinde tek var. Transitlerin bazı 5 pistonlarında vesaire. Yani ticariye o kadar çok aşina değilim ama bu motorlar genelde bu şekilde arkadaşlar. Her neyse, şimdi sadede girelim. Şu gördüğünüz malzemelerden üst eksentrikleri kilitlemiş olduk. Bunları sökeceğiz, yana yatıracağız vesaire. Bunları kilitledikten sonra Grang'ın nasıl gözüktüğünü sizlere göstereceğim. Bu kapağı da dediğim gibi değiştirmemizin sebebi kapağı yerinden çıkartırken yamuluyor arkadaşlar. Çünkü silikon var burada ve bayağı bir kastıra kastıra çıkartıyoruz biz bunu. Ve ilk defa sökülmüş. 220 binde ilk defa biz değiştiriyoruz. Hemen şöyle de göstereyim. Alt kısmı bu şekilde gözüküyor. Genelde şu şekilde feyiz alırlar. Yani sente Grang'dan. Şu gördüğünüz işaret arkadaşlar, şu gördüğünüz pompaya çaprazdır. Bu basınç pompası. Şöyle gördüğünüz üzere bu pompanın şurasına şöyle zaten parmağınızı koyduğunuzda kamerayla gözükmüyor ama şuraya gelecek. Tabi sadece bu değil. Ben şimdi alta yatacağım. Size daha detaylı bir yer daha göstereceğim. Şurada hemen alt kısımda Allah. Hemen şöyle yatalım. Aracın altına. Bu arka kısımda da şöyle görmüş olduğunuz bir tane alyan soktum. Burayı aynayla kontrol edin arkadaşlar. Bu alyan girecek şekilde olması gerekiyor. Oradaki kesiği görmeden. Biz sente aparatlarımızı ödünç verdiğimiz için daha henüz gelmediler. Ben de alyan soktum onun yerine, sürekli değiştirdiğim bir malzeme olduğu için. Yani zincir olduğu için. Bu alyanın da burada olması gerekiyor. O alyanı oraya sokmadan önce Krank okuyucu sensörünü şöyle kenarda göstereyim. Bunu söküp arkadaşlar 8'liğini söküp bu alyanı buraya takıyorsunuz. Krank sensörünü sökmeden önce şu anda ben elimi oraya uzatamıyorum ama üzerinde bir tane beyaz boya görüyorsunuz. O boyayı mutlaka vurun. İleri geri tekrar çalıştırmak için uğraşmayın arkadaşlar. Bu benim bulduğum bir yöntem. İşareti vurun. Aynı şekilde sensörü de vurun. Çünkü alyanı çıkarttık mı sensörü yerine takacağız. Hop.
Şöyle şuradan şöyle gözüküyor. Bayağı uğraştık ha. Neyse, zinciri sökelim arkadaşlar. Yeni malzemeler gelsin. Takalım yerine. Devam edelim. Bitirelim, çalıştıralım bakalım. Nasıl sesi falan değişecek mi, ne olacak, ne bitecek diye. Bu kapak Mondeo'da çok pahalıydı. Az önce size gösterdiğim kapak, hatta göstereyim. Evet. Şuradan bir çıkayım. Şuradan bir çıkalım. Şu kapak. Mondeo'da çok pahalıydı bu kapak. Bilmiyorum bundan ne kadar. Dediğim gibi bunu daha önce şu gördüğünüz keçeden değiştirdim arkadaşlar. Ama yan sanayi kapaklarda bu keçe tutmuyor. 3 tane keçe değiştiriyorsunuz, tekrar kaçırıyor. Dediğim gibi başkasının da bu kapağı yan sanayi takıp size keçeden yağ kaçırıyor diye gelebilir bir arıza. Bu önce bir deneyin arkadaşlar keçeyi değiştirmeye. Baktınız keçe değişmiyor. Kapak mecburen değişecek. Biz bunu her zincir değişiminde değiştirmek zorundayız. Gördüğünüz üzere şu an bile yamuk yani. Yamuluyor çünkü çıkartırken. Aksi takdirde tekrar bu gördüğünüz malzemeden, gördüğünüz yerden yağ kaçıracaktır. Temiz bir iş olmayacak yani. Temiz iş için elimize ne geçiyorsa, yapmamız ne gerekiyorsa onları yapıyoruz. Hadi ben buraları parçalayayım arkadaşlar. Parçalarım gelsin. Ondan sonra toplama videosuna geçerim zaten zinciri dizdikten sonra. Dediğim gibi buralardan feyz alabilirsiniz. Arkayı zaten gösterdim sizlere. Altı da gösterdim. Siz gene her ihtimale karşı burayı eğer arkaya bakmayacaksanız bile şuradan bir dişe şöyle bir işaret, daksil vesaire vurun arkadaşlar ki şuradan yine de kayıp kaymadığını gözlemlemiş olursunuz. Hadi zinciri dizelim. Ondan sonra bakalım bizi neler bekliyor. Arkadaşlar, Ford'un eski zinciri kastımı, şu itici paleti, bunlar da yenileri. Şu keçeyi de bizim setin içinden çıkıyor bu da. Şöyle göstereyim. Keçe de her halükarda değişiyor. Şöyle yeni yeni paletler var. Çiçek gibi. Bu kapak gördüğünüz üzere Ford'un malı. Şu alttaki kapak var ya bu. Bu keçe de şuraya gelen keçe arkadaşlar. Malzemelerim geldiğine göre arabamı toplayabilirim. Şöyle gördüğünüz üzere ışık yok, o yüzden gösteremiyorum. Söktüm. Şu kenarlarını da temizledim. Şöyle göstereyim sizlere de.
Arkadaşlar buraları olabildiğince güzel temizleyin. Çünkü burada sadece kapakla bunun arasında sıvı conta var. Ve bu sıvı conta eğer düzgün temizlemezseniz tutmama ihtimali var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi ben zinciri yerine dizeceğim. Ondan sonra sizin için bir görüntü daha alırım. Sonra da kapağı takar toplar. Allah'ın izniyle marşa basarız. Çalıştırırız, arabayı teslim ederiz. Şimdi arkadaşlar burada size küçük küçük tüyolar vereceğim. Bu zinciri nasıl taktım, nasıl topladım. Yenisini yerine koydum. Arkadaşlar şunları gevşetmiştik zinciri sökerken ama şunları çıkartmamıştık. Kasnakları üstünde bırakmıştık. Arka tarafı da biliyorsunuz, videonun içerisinde arka tarafı da bir 10 alyan yerleştirmiştik. Aparatımızı malum arkadaşımız ödünç aldığı için, getirmediği için böyle bir çözüm bulduk arkadaşlar. Siz de 10 alyan eğer aparatınız yoksa kullanabilirsiniz ama aparatla yapmanız daha mantıklı. Bunlar gevşek kalıyor arkadaşlar. Zinciri diziyorsunuz. Şunların içerisinde ovallik vardır. Aynı şundaki gibi. Şundaki gibi. Yani bunları her türlü oynatabilirsiniz. Gevşek bırakın ama mümkünse yönünü alabileceğiniz şekilde bırakın ki yani zinciri dizerken tam sonda ya da tam sağda tam solda bırakmayın. Çünkü senteyi almak için arkadaşlar alt kısmı, krank kısmını çevirebilirsiniz. Bunları sıkmadan çevirip eğer alt kısım kaydıysa bunu yerine getirebilirsiniz ama çok fazla bir şey değil. Yani böyle yarım diş ya da bir diş civarında tam sağ ya da tam sol yaptırıyor sizi bu kasnak arkadaşlar. Ona göre uygun bir şekilde takın ikisini de. Şimdi ben burada ne yaptım onu bahsedeyim. Bunlar gevşekken arkadaşlar zinciri dizdik, paletleri vesaire sıktık, her şey yerli yerinde ama bunlar gevşek. Şuradaki gördüğünüz paletin basınç pompası var. Şöyle ışığı buraya getireyim. Şöyle görün. Hop. Şurada gördüğünüz palete basan arkadaşlar, şurada gördüğünüz palete basan bir tane pompa var. Bu pompayı kasnaklarım gevşekken arkadaşlar zinciri diziyorum, paletleri sıkıyorum, kasnakları sıkmıyorum. Pompayı bırakıyorum, pompa kendini kuruyor. Kurduktan sonra üste geliyorum, bakıyorum, kontrol ediyorum. Sentemde herhangi bir problem var mı? Çubuklarıma bakıyorum. Hala burayı sıkmadım. En sonunda alt kısımda arkadaşlar, alt kısımda ben şöyle bir işaret vurdum. Tabi bunu sağlamasını yapacaksınız. Ben sadece sürekli alta yatmamak için bunu yaptım. Bakın. Şöyle göstereyim. Henüz göremiyorsunuz. Bir dakika. Işık olayını ayarlayacağım.
Şöyle bir Allah Allah. Arkadaşlar şöyle bir işaret vurdum. Bakın. Beyaza beyaz bir işaret vurdum. Yani buradan baktığımda bu işaretim bu beyazda olacak şekilde ayarladım ben bunu. Grangım dönmesin diye. Tabi bunun sağlamasını nasıl yapacaksınız? Bu şekilde olmaz. Ben hem burayı kontrol ettim. Burada sizin için bir kılavuz. Hem de alt kısmı arkadaşlar. Alt kısmı telefonla çekeceğim, göstereceğim size. Alt kısmının da alyanını çıkartıp orayı da bir kontrol edelim. Bakalım yerli yerinde mi? Ben buraları sıktım. Tabi videoyu çekmedim alt kısmı ama sizin için oluşturacağım. Bunun arkasına ekleyeceğim arkadaşlar. Şu anda burayı sıktım. Sentede arka tarafı da alyanını yerinden çıkartıp grangın kayıp kaymadığını kontrol edeceğiz. Tabi o nokta yerinde olduğu için yüksek ihtimalle arkadaşlar grank kaymamıştır ama biz gene her ihtimale karşı altına yatalım. Arka tarafı kontrol edelim. Çünkü kontrol etmek, sağlama yapmak her zaman sizi bir adım öne çıkartır arkadaşlar. Belki 15 dakikanızı 20 dakikanızı alır. Yani en baba bir arabada 15-20 dakikanızı alır. Bunda şimdi mesela 5 dakika bile sürmeyecek. Ama kontrol ederek iş yapmak her zaman iyidir arkadaşlar. Bir saat geç olsun ama temiz iş olsun. Hadi geçelim alta. Grank'ı kontrol edelim bakalım grank yerinde mi? Arkadaşlar kapağı da şöyle göstereyim. Bunda herhangi bir conta vesaire yok. Etrafını sıvı contalayıp yerine takacağız bunu. Takalım, işleme devam arkadaşlar. Yerine geçirelim. Sıkmadan önce mutlaka keçeyi takın. Yani kapağı yerinde tutturdunuz. Tutturduktan sonra keçeyi takıp sonra sıkarsanız daha iyi olur sizin için. Gerçi altta sabitleme pimleri var ama siz yine de her ihtimale karşı arkadaşlar keçeyi takıp ondan sonra kapağı sıkın. Tutturun, yerinde dursun. Keçeyi takın, kapağı sıkın ki problem yaşamayalım. Arkadaşlar kayış kapağımızı da yerine geçirdik. Orijinal. Şöyle alt kısma geçelim. Keçeyi de yerine taktım. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Kapağı sıkmadan keçeyi taktım arkadaşlar. Sonra keçeyi yerine oturttuktan sonra kapağın vidalarını sıktım ki düzgün bir iş olsun. Bir daha yağ kaçağı için bu makineyi sökmeyelim.
Aksi takdirde bir işlem yaptığımızda yağ kaçırma ihtimali var. Ben şimdi ortalama bir 25 dakika, 25-30 dakika bir mola vereceğim. Çünkü kapağımın sıvı contasının kurumasını istiyorum. Belki o aradan etrafı toparlayabilirim. Ama nereden bakarsanız gene bir saat falan arabayı çalıştırmayı düşünmüyorum. Yani etrafı toparlamak vesaireyle geçsin zamanım diye. Ta ki sıvı conta doğru düzgün kurusun, kurumasını istiyorum. Yani ben genelde böyle yapıyorum ama farklı çalışanlar vardır. Saygı duyarım. Benim zamanla bir yarışım yok. İşim temiz olmasını istediğim için, yani aracın bir daha yağ kaçırmasını istemediğim için böyle yapıyorum. Siz de bu şekilde toplayabilirsiniz. Devam edelim. Ya. Hani?
Başladı mı?
Evet, başladı. Arkadaşlar ben aracı toplarken Abdullah Usta da size Grang'ın sentesini gösterecek şimdi. Yani o kadar iş yaptık, <laughs> Grang'ın sentesini göstermesek olmaz değil mi Abdullah?
Evet. Tamam, kamera buraya girmez ki.
Evet. Bir saniye.
Sen git ya.
Var mı başka diyeceğim bir şey?
Yok yok, sen git lütfen.
Yok yok abi sen.
Yok be.
Basarız ya. Başka basmaya bir şey kalmadı ki.
Hı.
Topladım zaten araba. Öp bizi abi.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. Tabii kamera buraya biraz zor girer diye düşünüyorum.
Evet. İşte böyle.
Vallahi burası bu kadar gözüküyor şu anda.
Niye o kadar?
Şey gitmiyor çünkü. Kamera girmiyor daha.
Sokarsın.
Yok abi, son.
Abi telefonu feda ettim sırf onu çek diye ya.
Ama görünüyor şu an. Yok, şu an gözüküyor ya.
He?
Şu an gözüküyor. Hatta bak, krankı şöyle anlaşılır. Sağ kamera ekranda gördüğünüz sağ tarafı, sağ taraftaki çıkıntı o aşağı doğru elips şeklinde. Diğerleri düz geliyor sağ tarafı. Bununki sağ tarafı, çıkıntı tarafı aşağı doğru elips. Yuvarlak şeklinde olacak.
Gösterdim ve çekiyorum.
Görüntü kalitesi ise sıkıntı yok. Arkadaşlar hava bayağı karardı. Saat 8 oldu ama bu videoyu yetiştirmek için buraları toplamayacağım. Fakat size arabanın çalıştığını göstermek istiyorum. Hep birlikte tabi <laughs> çalışırsa. He Abdullah Usta? Diyorsun. Sadece bir espriydi. Neyse. Şundan bahsetmek istiyorum. Az önce gördüğünüz o Grand'daki kitleme var ya arkadaşlar. Ona mutlaka dikkat edin. Abdullah Usta da özellikle bundan bahsetmemi söyledi. O birkaç turda bir geliyormuş ya da sizi yanıltabiliyormuş. Yanında kesik varmış arkadaşlar. Ya mış niye diyorsam öyle yani. Mış niye diyor?
Ya aşağıda ben yaptım ya. Üstü sen yaptın, aşağıya ben yaptım. Belki o yüzden psikolojisi ya.
Yani
Görmeyince mış diyor.
he, doğru aynen. Ben görmediğim için mış diyorum ama daha öncesinde görmüştüm de bunda görmediğim için herhalde. Türkçeyi öyle kullanıyorum.
Ha, aynen.
Evet. Alt kısmı Abdullah Usta'ya geçirdiğimiz için öyleymiş yani, onu söylemesini söylüyorum sizlere. Özellikle belirt dedi ki hani olur da.
Ama niye mış diyor biliyor musun?
Heh.
Sen mesela diğer iki ikileri topluyordun ya.
Evet.
Transitleri filan. Mesela Ranger'ı yaptık.
Evet.
Onun volantının sente yeriyle bununki çok farklı.
Onu da söyleyelim.
He, farklı bu.
Eğer bu makineden sökecekseniz mutlaka bizim az önceki size göstermiş olduğum bölüme tekrar geri gidip volantın işaretine bakın arkadaşlar. Crank devir sensöründe zaten crank devir sensörünü söktünüz mü kameranın yani az önceki bölümün yerine ulaşmış olacaksınız. Mutlaka oradan bakın. Vallahi aksi takdirde bunu tekrar sökersiniz. Bunda böyle bir deneyim yaşamadık ama daha öncesinde deneyim yaşadıklarımız var.
Evet.
Tabi bunların hepsi aynen öyle insanlık hali.
Oluyor da. İnsanlar var.
Hepsi deneyimle olan şeyler. Fakat biz gösterdik, siz yaşamayın. Doğru mu?
Aynen, aynen.
Biz gösterdik.
Kimse de göstermemiş. Herkes önden alıyor ama bunun orijinali arkadan, yani volandan kitleme.
Orijinali arkadan. Aynen öyle. Aynen öyle arkadaşlar. Yani orijinali arkadan kitleme. Önden de alabiliyorsunuz. Arkadan da alabiliyorsunuz ama biz size olanını gösterdik. Farz edin ki zincir koptu.
Aynen, hiçbir yerde işaret yok.
Farz et ki zincir koptu. Hiçbir yerde işaret yok. Üstleri alıyorsunuz. Arka taraftan grangı da alıyorsunuz. Yani altta işaret yok. Doğru mu?
Aynen.
Kaçta kaç dönüyor belli değil.
Belli değil. Bir de bunun krankın tam okuduğu delik iki tane yer var. Onu senteyi zannedip de orayı da alabilirler ha. <laughs> O da var. <laughs> O da çok şaşırtıcı.
Neyse biz bunun bilgisini vermiş olalım. Biraz çok konuştuk evet ama olur da biri sökmek isterse arkadaşlar kimse farklı bir şeyle karşılaşmasın diye. Sinan Ustam hazırsan marşa basabilirsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Allah'ın izniyle aracımız da çalıştı arkadaşlar. Gayet güzel. Abi hafif gaza dokunur musun? Tamam. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım birilerine biz de buradan kılavuz olmuşuzdur. Zincir değiştirmek isteyen ama nasıl yapacağını bilmeyen arkadaşlarımıza umarım örnek göstermişizdir. Videoda söylediğimiz gibi eğer düzgün bir iş olmasını istiyorsanız kesinlikle krank kısmından arkadaşlar kitleyin aracı. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Videoya bir like, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.